Merhaba, bir programa daha hoş geldiniz. Bundan sonra hafta içi her gün saat 20 gibi 5 dakikalık programlar yapacağım. Bu diğer programları yapmayacağım anlamına gelmez. Bu artı olarak her gün yapmaya çalışacağım. Tabii bazı günler iyi yapamayabilirim ama %80, %90 yapacağım. Günün önemli konularına değinmeye çalışacağım. Konularına ya da bir konuya değineceğim. Bir konuyu ancak 5 dakikaya sığdırabilirim zaten. Evet, bugün neyi anlatacağım? Bugün kabine değişikliğindeki rezilliği, kepazeliği anlatacağım. Bu aylardır Hürriyet yazarı Abdülkadir Selvi bu kabine değişecek, değişecek, değişecek. Elinden geleni yaptı Abdülkadir ama maalesef değiştiremedi bir türlü kabineyi. Sonunda ortaya çıktı niye değişmediği. Şimdi biliyorsunuz bu yeni sisteme göre hükümet üyeleri, bakanların çoğu meclis dışından. Mecliste de şöyle bir kıyak emeklilik gibi bir olay var. Kıyak emeklilik, işte milletvekilliğini 2 yıl doldurursanız çok ciddi bir emekli maaşına, emeklilik zamanı geldiğinde emekli maaşına sahip oluyorsunuz. Bu ciddi bir para. Meğersem bu yeni sistemde Bakanlar Kurulu, kabine meclis dışından olduğu için 4 tanesi haricinde onları milletvekilliğinden aynı statüye koymuşlar. Bakanı değiştirmek için 2 yılın dolmasını bekliyormuş. Yani düşünebiliyor musunuz? Bakan kötü, bakan iyi çalışmıyor, bakan ülke aleyhine çalışıyor ama 2 yılı doldurmasını bekliyorsunuz ki kıyak emeklilikten maaş alsın diye. Ve böyle bir rezalet, böyle bir kepazelik, böyle bir her şeyi parayla ölçen bir cumhurbaşkanı dünyanın hiçbir yerinde herhalde yoktur. Bu yetmiyor. Şimdi diyelim ki emeklilik yaşınıza daha var. 2 yılı doldu ve görevden alındınız. İlk 4 yıl iş bulamadığınız takdirde, ki bu kıyakçılıkla, ikinci kıyakçılıkla iş bulmanıza gerek yok. Aynı ölçüdeki bütün vergilerinizi Türkiye Büyük Millet Meclisi ödüyor. Yani ben bir bakan çok kötü bakanlık yaptı, görevden ayrıldı, 2 yıl doldurmuş. 4 yıl onun daha bütün sigorta her şeyini, özlük haklarını ödeyeceğim. Ben ödeyeceğim, siz ödeyeceksiniz. Niye öyle? Devlet memuru için de aynı. Devlet memuru görevden alındı, kötü bir şeyler yaptı, görevden alındı. Aynı şekilde devlet memurunun 4 yıl başka bir iş bulamadığı takdirde niye bulsun?
Bütün özlük haklarını devlet ödeyecek. Şimdi bu böyle bir korkunç olay dünyanın hiçbir ülkesinde sanıyorum yoktur. Tabii yaşamını bütün paraya göre adamış birisi ancak böyle bir karar aldırtır zaten. 7 Haziran seçimlerinde de biliyorsunuz arkasından 1 Kasım yapılmıştı. O dönemde tartışılan 2 yıllıktı. O insanlara meclis karar aldı. 2 yıllık bir hak tanındı. Yani 7 Haziran'dan 1 Kasım'a 2 yıl olmuş oldu. O milletvekillerinin bazı seçilemeyenleri aynı hakkı aldılar. Yani rezalet bir tane saymakla bitmiyor ve nedense hepsi paraya doğru gidiyor. Evet, şimdi de aynı şekilde bir bakan değişti. O yüzden Abdülkadir Selvi yazısında şey diyeyim, çok yazısı var bu konuda. Böyle bir karar söyleniyor ama mecliste bakın Erdoğan bir bakan değiştirdi diye şey yaptı. O bakana baktım. O bakan 9 yıl Karayolları Genel Müdürlüğü yapmış. Bir kere oradan hakkı var. Cumhurbaşkanlığı danışmanlığı, baş danışmanı yapmış. Ya Danıştay üyesi yapmış sonra Erdoğan onu. Sonra bakan yapmış. Bir cumhurbaşkanı yapmadığı kalmış, o da kendisi orada olduğu için yapmamış. Şimdi bu adamın o kadar çok milletvekilliğine gerek yok. Maaşına da gerek yok. O kadar çok hakkına sahip ki. 9 yıl Karayolları Genel Müdürlüğü. Yani hele Türkiye'de AKP döneminde sağlam maaş almıştır diyeyim ben. Hadi maaş almıştır. O maaştan sağlam birikim yapmıştır. O yüzden Karayolları Genel Müdürlüğü'nde bu kadar yollar yaptık, yollar yaptık. Dubleler yaptık, dubleler yaptık. Hiç kıyak emekliye gerek yok ki. En kıyak yerde müdürlük yapmış zaten. Sonra başdanışmanlık. Herhalde Erdoğan'ın yollardan sorumlu başdanışmanı oldu. Yolsuz elektrik, yolsuz elektrik. Artık nasıl anlarsanız anlayın. Evet, dediğim gibi bundan sonra hafta içi her gün 5 dakikalık programlar yapmaya başladım. Bunun gibi programlar olacak. Bir konuyu ele alacağım. O günün önemli konusu. Bu arada öneriler de getirebilirsiniz. Sevinirim. Tabii bilebildiğim konu önerinizi hepsini yapamayabilirim. Çünkü ben bilmediğim konularda pek konuşmam. Teşekkürler. Bir dahaki programa yarın görüşmek üzere. Bir dahaki değil artık. Bundan sonra yarın görüşmek üzere.